Nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Üç hafta önceydi. Hemşerisi Giresunlu şehit uzman çavuş Bekir Kelleci'nin cenazesine katılmıştı. Uzman çavuş Süleyman Kul, silah arkadaşının fotoğrafını bir an olsun elinden bırakmadı.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Tabuta sarıldı, gözyaşı döktü. Bir ara dalıp uzaklara gitti. yirmi gün sonra bu defa Mardin Nusaybin'den kendisinin şehadet haberi geldi. Mardin Nusaybin'de P K K'lı teröristler sabah saatlerinde bir binaya yerleştirdikleri el yapımı patlayıcıyı infilak ettirdi. Saldırı sonucu uzman çavuşlar Mevlüt Çetinkaya ve Süleyman Kul şehit oldu. İki asker de yaralandı. Şehit askerlerden biri Giresunlu uzman çavuş Süleyman Kul'du. yirmi dört yaşındaki uzman çavuş daha üç hafta önce hemşerisi şehit uzman çavuş Bekir Kelleci'yi gözyaşları arasında toprağa vermişti. Süleyman Kul cenaze sonrası Nusaybin'deki görevine geri dönmüştü.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Şehit askerin Giresun Keşap ilçesi Yolağzı köyündeki ailesine acı haber gözyaşları içinde verildi. Şehidin üç kız iki erkek kardeşi vardı. Baba Mehmet Kul şehadet haberini alınca vatan sağ olsun dedi.
Orada izlerin petekte bal gibi senin sözlerin. Bir türkü dinlesem sen orasın. Sen benim bahar gülüm, sen benim ekmeğim, sen benim içtiğim suyumsun. Sen bahar gülü diye kokladığım çiçeğimsin. Sen üzüntüm, neşem, hasretimsin. Sen benim bahar gülüm, sen benim ekmeğim, sen benim içtiğim suyumsun. Sen bahar gülü diye kokladığım çiçeğim, neşem, canım, sevdiğim, hasretimsin.